Hakkımız gasp edilemez. Kreş hakkımız gasp edilemez.
Evet arkadaşlar, bugün üç aydır süren Türkiye genelinde büro emekçileri iş kolunda yaptığımız kreş ihtiyaç analizi raporu ve kreş ihtiyacını ortaya çıkaran raporumuzu, basın metnimizi açıklamak üzere burada toplanıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, kamu emekçileri yoksul, ortalama geliri yoksulluk sınırının yarısına düşmüşken ayda ortalama yirmi bin lira kreş maliyetleri, servis ücretleri, ulaşım ve temel yaşam giderleri iş yerlerinde yol, yemek, su gibi giderleri giderek kamu tasarrufu kapsamında kamu emekçilerine yıkılmış bulunuyor. Artık kamu emekçileri geçinemi, bırakın geçinmeyi, çocuklarının temel bakım yükünü bile üstlenemez duruma gelmiş bulunuyor. Biliyorsunuz sosyal devletin temel ilkesi hem çocuk bakımını hem de aileyi koruma kanunlarına kapsamında sosyal devlet bu yükümlülüğünü yerine getirmesi gerekirken eğitimde bile bir öğün ücretsiz yemek talebini maalesef maalesef henüz yerine getirmemiş bir durumdayız arkadaşlar. İlkokullarda bir öğün yemek karşılayamayan iktidar henüz kamu işyerlerinde yüzde doksan sekiz oranında kreş açığını, hatta e, bebek bakım odalarını bile kurulmamışken ki biz bu anket çalışmalarında şunu gördük. Ebeveynle yükümlülüğü çoğunlukla kadın emekçinin üzerinde, e, bebek bakım odaları iş yerlerinde olmadığı için tuvaletlerde, lavabolarda çocuk emzirme zorunda kalan kadın emekçilerini gördük bu çalışmalarımızda. Bundan dolayı Aile Bakanlığı'nın önünde Türkiye genelinde yaptığımız çalışmaları bir sonuca bağlamak ve taleplerimizi iletmek üzere burada bulunuyoruz. Kreş hakkımız istiyoruz. Tüm bu geçim sıkıntılarının arasında aile yılı ilan edildiği bir ortamda üstelik yasal olan kamu işyerlerinde kamu e, kreşlerinin açılmaması, bununla ilgili herhangi bir planlama yapılmaması, kampüs işyerlerinde ya da ilçelerde ortak kamu kreşlerinin açılmaması maalesef aslında ya ilan edilen aile yılının tamamen kadınlara çok çocuk doğurma e, tavsiyelerin dışında o devlet olarak, sosyal devlet olarak yükümlülüğünün yerine getirilmediği ortamda aslında bir ciddiyetle taşımadığı ortada duruyor.
Bluetooth disconnected. Bluetooth connected.
Sefalete teslim olmayacağız.
Teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Sadece kreş talebi ve bebek bakım odalarından ibaret değil sorun. Kamu emekçilerinin büyük çoğunluğunu maalesef çocuklarını özel kreşlere, kamu kreşleri olmadığı için özel kreşlere göndermek zorunda kalıyor. Her gün iş yerine gelir giderken çocuklarını çocuklarını kreşe bırakmak, o trafiği yaşamak ve iş yerlerine bundan dolayı geç geldikleri için bir de idareci baskısı ve mobbingi ile de karşıya karşıya kaldıkları bütün bu araştırmalarımızda ortaya çıkmış bulunuyor.
Hemen şimdi kamuda kreş. Hemen şimdi kamuda kreş.
Şimdi basın açıklamamızı ve anket sonuçlarını açıklamak üzere Büro Emekçileri Sendikası Genel Başkanı Özer Avanaş'a sözü bırakıyorum.
Basına ve kamuoyuna. Kamu emekçileri iş yerlerinde kreş istiyor. İktidarın bizlere dayattığı içinden çıkılmaz bu yoksulluk e, içinden çıkılmaz bir hal aldı. İktidar tarafından sürdürülen bu yoksullaştırma politikaları sonucunda kent yoksulluğu derinleşmekte, kentlerde hayatını sürdüren biz emekçiler açısından kentler e, dayanılmaz hale gelmektedir. Bu yüzden kent, büyük kentler emekçiler için sürgün yeri haline gelmiş ve uzun süredir başta İstanbul olmak üzere büyük kentlerden küçük kentlere tersine göç yaşandığından büyük kentlerdeki istihdam açığı her geçen gün artmaya devam etmektedir.
Kreş hakkımız, söke söke alırız. Kreş hakkımız.
Söke söke alırız.
Kentlerdeki başta barınma sorunu olmak üzere yaşamımızı idame ettirecek temel ihtiyaç kaynaklarına olan erişimin her geçen gün daha zorlaştığı bu koşullarda iktidar her yılı toplumun mağdur ettiği kesimlerin bir yılı olarak ilan etmeye devam etmektedir. Ancak tarih gösteriyor ki kendileri, kendileri için özel yıl ilan edilen mağdur kesimler yılın bitiminde daha da mağdur olmaya devam etmektedir. Tıpkı iki bin yirmi dört yılı Emekliler Yılı ilan edilmesine rağmen bütün emeklilerin açlık sınırının yarısını oranında bir gelire maaş, yaşamaya mahkum edilmesi gerçekliği ortada olduğu gibi.
Ebeveyn hakkı kadına yüklenemez.
Değerli basın emekçileri, Yoksullaştırma politikaları en çok kadınları ve çocukları mağdur etmektedir.
Bluetooth disconnected.
Yaşanan bu derin yoksullaşma muhakkak bütün toplum kesimlerini eşit derecede vurmuyor. Bu derin yoksullaştırma politikalarından kadın emekçiler ve çocuklar daha fazla mağdur olmaktadır. Her yaş grubundan çocuklarda beslenme sorununa bağlı olarak başta bodurluk olmak üzere kalıcı sağlık sorunlarının ortaya çıktığı bir süreci birlikte yaşamaya başlamakta, birlikte yaşamaktayız. Kadın emekçiler bu derin yoksullukla baş etmek için daha fazla fedakarlık etmek zorunda kalmaktadır. Değerli basın emekçileri, bilindiği gibi yaygın uygulamada çocuk ve bakım yükü kadın emekçilerin üzerine bir görevmiş gibi yüklenmektedir. Toplumun en fedakar kesimi iktidar üzerinden kadın emeği üzerine kurulmakta. Uzun yıllardır doğum oranlarının artırılması yönünde politikaları teşvik ederken kadını sadece annelik ve aile kurumu üzerinden tanımlamakta. Kadının yaşadığı sorunlara toplumsal cinsiyet eşitliğini gözeten bir çözüm üretmek yerine çocuk bakımına ilişkin sorumluluğu kadın fedakarlığı üzerine çözmeye çalışmaktadır.
Kreş hakkımız gasp edilemez.
Kreş hakkımız gasp edilemez.
Değerli basın emekçileri, çocukların bakımı ve sağlıklı bir geleceğe hazırlanması devletin asli görevidir. Bilindiği gibi mevcut anayasanın kırk bir iki maddesinde devlet ailenin huzur ve refahıyla özellikle anasız ve babasız kalan çocukların korunması için gerekli tedbirleri alır şeklinde düzenlenmiştir. Yine Medeni Kanun'un üç yüz kırk altıncı maddesinde çocuğun korunması için gerekli hallerde devletin ve hakim hakimin müdahalesinin öngörü şeklinde düzenlenmiştir.
Bluetooth connected.
Çocukların korunmasına yönelik bu iktidar tarafından iki bin beş yılında çıkarılan beş bin üç yüz doksan beş sayılı kanuna göre çocukların korunmasına yönelik özel düzenlemeler getirmiştir.
Bluetooth disconnected.
Bütün bu düzenlemeler, düzenlemelerle çocukların bakım ve sağlıklı yetişmesi için devlet güvencesine alınmışken halen iktidar tarafından yürütülen başta ekonomik politikalar olmak üzere çocuk bakımı ve beslenmesi yönünde günü kurtaran politikaları aşan bir düzenen, düzenlemeye gidilmemesi politik bir tercihin en belirgin göstergesidir. Değerli basın emekçileri, iktidar tarafından iki bin yirmi beş yılı bilindiği gibi aile yılı ilan edilmiştir. Sanki hane, yaşa, hane halkının yaşadığı sorunlar yokmuş gibi aile politikalarını sadece Kadınların çocuk doğurmasına indirgenmesi, kadın bedeni üzerinde tahakkuk kurmak istenmesi ve kadının sadece annelik ve iyi iş olma görevli arasına sıkıştırılması kabul edilemez. Bu yüzden doğum oranının artırılması amacıyla iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan edilirken çocuklar, doğacak çocukların bakımı anne üzerinde bırakılması esas alınmıştır. Kurumlar anayasalarda ve yasalarda bir hak olarak tanımlanan ücretsiz kreş ve bebek bakım evlerini bu yüzden açmamaktadır.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına.
Değerli basın emekçileri, buradan bir kez daha söylüyoruz. iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan eden ve Türkiye'deki doğum oranının hızla düştüğünü ilan eden, kabul eden ve bunun bir toplumsal sorun olduğunu, bir büyüme sorunu olduğunu ilan eden iktidar, Türkiye nüfusunun yaşlanmasını, durumun kritik, kritik eşiğe gelmesiyle Nüfus Politikaları Kurulu oluşturmuştur. Kurul, Türkiye'de sağlıklı nüfus yapısının politikalarını geliştirecek önle-, önlemleri almasını sağlayacak demiştir. En az üç çocuk doğurmanın önemini bugün daha iyi anlaşılmaktadır. iki bin yirmi beş yılı aile yılı, aile yılı ilan edilmiştir. iki bin yirmi beş yılında ailenin korunması ve güçlendirmesine yönelik çeşitli etkinlikler ve projeler hayata geçireceği Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından açıklanmıştır. Ancak emekçi kadınlar üzerine yıkılan bakım yükü öncelikle bir ebeveyn sorunu olduğu kadar anayasada ve kanunlarda ifadesi bulan haliyle esas itibariyle sosyal devletin yükümlülüğü altındadır. Bizler mevcut yasal düzenlemeler çevre-, çerçevesinde politikaların geliştirilmesini, daha fazla zaman kaybedilmeden başta kadın emekçiler olmak üzere ebeveynler üzerinde ciddi bir ekonomik yük haline gelen çocuk bakımına ilişkin adımların atılmasını ve iş yerlerimizdeki kreş ihtiyacının acilen giderilmesini talep ediyoruz. Değerli basın emekçileri, Büro Emekçiler Sendikası olarak iş kolumuzda sendikamız tarafından yapılan araştırmanın sonuçlarını derleyen BESAR birimimizin şube ve temsilcilerde İçinde yer aldığı kırk dokuz ilde üç bin yedi yüz iki kamu emekçisiyle yapmış olduğu anket sonuçlarına göre bu büro emekçilerinin içinde bulunduğu yüzde elli altısının sıfır altı yaş arasında çocuğu olduğu, yüzde on dördünün maaşının yeterli olmadığı için çocuklarını kreşe gönderemediği, yüzde altmış ikisinin çocuğunun özel kreşe gönderdiğini ve totalde kamu emekçilerinin gelirlerinin en az üçte birini çocuklarının temel ihtiyaçlarını ve kreş ihtiyaçlarını karşılamak üzere harcadıkları ortaya çıkmıştır.
Kreş hakkımız engellenemez.
Kreş hakkımız engellenemez. Kreş hakkımız engellenemez.
Yine yapılan araştırma sonuçlarına göre kamu kurumlarının yüzde doksan dokuzunda kreş ve çocuk evinin bulunmadığı, kamu çalışanlarının yüzde doksan sekizinin üzerinde bir oranla iş yerlerine kreş talep ettikleri yapılan anket çalışmaları sonucunda bir ihtiyaç olarak açığa çıkmıştır.
Sermayeye değil, çocuklara bütçe.
Sermayeye değil, çocuklara bütçe. Sermayeye değil,
Kamu kurum ve kuruluşlarında açılacak çocuk bakım evleri hakkında yönetmelik gereği sıfır altı yaş grubu çocuklar için kampüs işyerlerinde çocuk sayısına bakılmadan kreş açılması, çocuk sayısının yeterli olmadığı kurum ve kuruluşlarda tüm ilçeler, ilçelerde ortak kamu kreşi ve her iş yerine bebek bakım odası açılması ve en az yirmi dört ay ücretli ebeveynin izin ücretli yasal izini için yasal düzenlemeler yapılması sosyal devlet ilkesinin gereği olarak ortaya çıkmıştır.
Hemen şimdi kamuda kreş.
Hemen şimdi kamuda kreş. Hemen.
Değerli basın emekçileri, buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Her çocuğun ihtiyacının karşılandığı, eğitim, ulaşım ve beslenmesinin sağlandığı, bilimsel nitelikli kreşlerin açıldığı ve Sağlıklı bir toplumun gelişmesi için, sağlıklı nesillerin gelişmesi için bu ihtiyaçların ötelenmeden, ertelenmeden mücadelemizin bir parçası olarak taleplerimizin başat sorunları olarak yer alacak ve bu talepler yerince, yerine gelinceye kadar bütün iş yerlerimizde kreş, bebek bakımı evinin açılmasına sağlanıncaya kadar bu mücadeleye devam edeceğiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü.